Müsait mi?
Tamam, sorun değil. Hoş geldin Alihan.
Hoş gelip gelmediğim birazdan belli olur. Derhal, derhal bütün hesap dökümlerini istiyorum. Kıbrıs'tan gönderdiğimiz paralar hangi hesaba girdi? Ve benim hesaplarım kat edilmemiş olsaydı şu anda ne kadar borcum kalacaktı hepsini istiyorum. Dava edeceğim seni.
İstediğini yap. Ne bakıyorsun? Ben olmasaydım sürünüyordun hala. Geç otur şöyle. Midem ağrıyor zaten. Ayakta zor duruyorum.
Benle alıp veremediğin ne senin? Ha? Şebnem'i sen musallat ettin değil mi başıma? Birlikte hareket ettiniz. Amacınız neydi amacınız? Dolandırmak mı?
Saçma sapan konuşma. Şebnem'i sen baştan çıkardın. Evlenecekti, sevgilisinden ayırdın. Dolandırma meselesine gelince... Senin dolandırılacak neyin var acaba? Gırtlağına kadar kredi borcuna batmışsın. Hem bir bak bakalım. Şebnem mi zengin oldu, ben mi?
Hesaplar kat edilmemiş olsaydı
Babanın bankası mı burası? İş yerini devrediyorsun. Evini, barkını, arabanı bile satıyorsun. Çektiğin kredinin bir kısmını karının üstüne yatırıyorsun. Sonra basıp meçhule gidiyorsun. Elbette kesecekler hesapları.
bana haber verebilirdin değil mi? En azından Deniz'in hesabına bloke konduğunu söyleseydin gelirdim, ne gerekiyorsa yapardım. Bu sıkıntıları da çekmemiş olurlardı.
Ha, paçanı mı toplayacaktın bir de arkandan? Hiç kusura bakma. O kadar merak ediyor olsaydın arayıp sorardın hallerini. Keyfine bakıp döneceksin. Ondan sonra da bana hesap soracaksın. Yok öyle.
Madem ki hukuk servisine girmiş bu dosya, sen ne hakla parayı benim hesabıma yatır dersin ya? Niçin o para geldiği gün icra dosyasına yatırılmadı?
Ha evet haklısın. Bak bu konuda hata yaptım. Keşke senin dediğin gibi doğrudan icra dosyasının numarasını Şebnem'e yollasaydım. Oraya gönderseydi. Şu anda ne kadar borcun olurdu biliyor musun? En az 3-4 milyon daha fazla öderdin.
Nasıl yani?
Ne olacaktı? Git istediğini hesaplattır. Ben ne yaptım? Parayı en yüksek yatırım araçlarında değerlendirdim. Neredeyse 2 katına çıkardım.
Nerede o paralar peki?
Dinle! Genel müdürlükle defalarca konuştum, yazıştım. Ben kendim referans oldum. Gecikme faizini neredeyse yarı yarıya, hatta daha da aşağı indirdim. O sayede güle oynaya o bakiyeyi ödeyebileceksin.
Yani bana kıyak yaptın ha? Niye?
Çünkü senin borcun yüzünden arkadaşım yargılanıyordu Alihan. Ve ben bu konu kapansın istedim. Ama keşke yapmasaymışım. Değmezmiş.
Yani eğer gerçekten böyleyse
Vallahi ben sana hiçbir şey ispat etmek zorunda değilim. Her şey açık ortada zaten. Hesaplattır bana gönderdiğin rakamlarla icra borcunu. Sonra da bir bak bakalım benim yaptığım kıyakla ne kadar olmuş.
bakacağım zaten.
İyi. Aklın varsa benimle uğraşacağına eski karınla uğraşırsın. Çünkü çocuklarına cici baba getirmek üzere.